Ben Esat'ın uyuşturucu kullanmadığını düşünüyorum. Düşüncem bu, tahminim bu. Bilmiyoruz, göreceğiz.
Evet.
Acun da bu konuda %100 kefil, %100 kefil. Hayatta diyor böyle bir şeyde şey yok diyor. İftira diyor. Yani biri iftira atmış diyor. Olabilir. İftira attığında biri. Yani burada tanıklık önemli. Şimdi uyuşturucu kullanan biri ben Esat Yontunç'la beraber kokain çektim dese bile ne oluyor? Bir ihbar. Değerlendirilmesi lazım. Hukukumuza göre de bu dendiği an o kişi bir tartılır, ifade verilir. Şu anki yeni uygulama gözaltı yakalama daha caydırıcı olsun diye, uyuşturucuyla mücadele konusu daha caydırıcı olsun diye bakılacaktır. Saç örneği alınacaktır, kan örneği alınacaktır, idrar örneği alınacaktır, hastaneye götürülecektir, detaylı ifadesi alınacaktır. Ve görünen buysa gece saatlerinde de Esat bırakılacaktır.
Serbest
Belki yurt dışına çıkış yasağıyla falan. Ama kim ne dedi bilmiyoruz. Yani benim duyumum Şeyma dememiştir.
Şeyma dedi demiştiniz siz. Değil mi?
Dememiş. Şeyma diyemez.
Dememiş mi?
Şeyma dememiş. Şeyma diyemez çünkü Şeyma Esat'ın kullanmadığını bilen bir kişidir. Şeyma, Acun'la ilgili onu da söyleyeyim. Şeyma diyor ki dünyada kullanmayacak biri varsa Acun'dur diyor. Şeyma maalesef bu uyuşturucu kullandı. Üzücü bir şey. O bataklığa düştü.
Ama o ilk günde kabul etti zaten. Hiç inkar etmedi.
Kabul etti. O bataklığa düştü maalesef. Ama Esat Acun'un en yakını, sıfırı bunu söyler. Yani ben Şeyma değil, başka bir kadının işte Esat bana program yaptıracağım dedi de şu oldu da bu oldu da gibi duyuyorum. Ben o konuyu da sordum. Yani işin öbür kısmı var mı? Hayır dedi. Bir de bir galiba eşi var Esat'ın. Pek magazin haberi pek bilmiyorum ama eşi var.
Evli tabii.
Bayağı böyle bir markaları falan da olan bir kız.
Evet.
Bir evliliği var düzenli. Yani böyle bir şey de yok. Çapkınlık hayat da yok dedi bana Acun. Ben inanıyorum yani Acun'un yalan söyleyeceğini düşünmüyorum. Görelim. Bakacağız. Tabii ki bu işin uzmanı, narkotikte uzmanlaşmış jandarmalarımız var. Narkotikte uzmanlaşmış polislerimiz var. Ama burada Esat geldi diye birden Acun'u da alın, alın. Bu doğru değil.
Ya bence herkes herkesin arkadaşı diye bunu gözaltına alacak olsak o zaman herkesin alınması lazım.
Aynı şey bak. Kardeşim bir de bir şey söyleyeceğim. Bence Esat'ın tek fotoğrafını koyun arkadaşlar. Acun'la fotoğraf koymaya da gerek yok. Çünkü Esat'a da bu saygısızlık. Yani Esat sadece Acun'un arkadaşı diye biri değil. O da kendince kariyeri olan falan başarılı bir çocuktur Esat.
Sosyal medya paylaşımını isteyeyim yönetmenimden ben.
2, 2, 2, 2, 2, 2. Şu önemli, şu önemli.
Eğer Esat'ta bir şey varsa bilmiyoruz, uyuşturucu var diyelim. Yine Acun denmemeli. Bakın ben ne diyorum? Mert Ayaydın gözaltına alındı mı? Alındı. Aydın Ayaydın'ın yeğeni ve Derya Ayaydın'ın kuzeni. Bu da Derya Ayaydın'a saldırılmasına gerekçe teşkil edemez. Aydın Ayaydın'a saldırılamaz. Mert de geldi ki onu Şeyma söylemişti Mert Ayaydın'ı. Bir de Rabia Karaca. İngiltere'de kullandığını ifade etti. Ailesini bu duruma düşürdüğü için çok üzüldüğünü söyledi. Bir pişman olduğunu söyledi. Türkiye'de asla kullanmadığını, Şeyma ile ilişkisi olmadığını, bazı Şeyma'nın söylemi doğru olmadığını ifade etti. Ve Mert de ev hapsiyle serbest bırakıldı. Esat geldi, haydi özellikle Acun'dan sevmeyen bir kesim Acun da alınsın. Yani kardeşim ben söyledim dün. Ben Acun'un kendisine söyledim. Biri iftira bilhassa. Ya ben Acun'la beraber kullandım derse Acun da ifadeye çağrılır. Gözaltı olabilir. Ama Acun'un uzak olduğu bir şeydir bu. Yani böyle bir hani iftiranın da yakışanı vardır. Yakışan iftira vardır, yakışmayan iftira vardır. Esat konusunu bir değerlendireceğiz. Bakacağız. Dedim ki ben sanmıyorum ama bilemem ben Rasim Ozan olarak neyim ki? Ya ben tahminimi söylüyorum. Tahminlerimiz doğru olabilir, yanlış çıkabilir. Bu gece içinde 24'e kadar belki bu gece kalır da yarın sabah emniyet mi yapıyor, jandarma mı yapıyor?
Jandarma.
Jandarma mı almış? O zaman Maslak Jandarma Nezarethanesi'nde bir gün geçirerek yarın da belli olabilir. Bu gece de olabilir. Bir gece geçirebilir, geçirir diye tahmin ediyorum. Çünkü bir hastane masa akşam saat denk geldi.
Çünkü şu an zaten akşam saatine denk geliyor. Muhtemelen yarına da kalır.
Şimdi yani savcılar çıkacak. Muhtemelen yarına kalacaktır. Yarın sabah Esat mahkeme karşısına çıkacaktır. İfadesi alınacaktır. Ve yarın, en geç yarın bu iş belli olacaktır.